Merhaba arkadaşlar. Özlediniz mi beni? Ben de sizleri çok özlemişim. Peki yeni bir ses daha öğrenelim mi? Hadi başlayalım o zaman. Bu küçük S. Bu da büyük S. Bu resimdekini kimler biliyor? Söyleyin bakalım. Evet, bu bir yılan. Peki yılan nasıl ses çıkarır? S diye, öyle değil mi? Aman tanrım, bu çocuğun saçlarına ne olmuş böyle? Saç da s sesiyle başlar. Çocuğun elindeki çiçekler neyin içinde? Tabii ki sepetin içinde. Sepet de s sesiyle başlar. Peki bu nedir? Evet, soğan da s sesiyle başlar. Şu afacanlara bakın. Neyin içine girmişler? Evet, bunlar saksı. Peki saksı kelimesinde kaç tane s sesi var? Evet, biri başta, biri ortada, iki tane s sesi var. Çok komik yahu. Nerede oturuyor bu çocuk? Sandalyede, öyle değil mi? Peki kaç tane s sesi var bu kelimede? Evet, bir tane ve en başta. Şimdi s sesini öğrendik mi? Öyleyse klibini de izleyelim. Size iyi eğlenceler o zaman. Hoşça kalın.
Büyük lokmayı, büyük söz söyleme. Aşık olmak neymiş deyip dalga geçme. Sen de bir gün belki kapılırsın, kim bilir. Dünyayı görmez olur gözlerin. Sen de bir gün belki kapılırsın, kim bilir. Dünyayı görmez olur gözlerin. Sevilir, sevilir bir güzel, sevilir, verilir. Uğrunda bir ömür verilir, sevilir. Sevilir, sevilir bir güzel, sevilir, verilir. Uğrunda bir ömür verilir, sevilir. Her aşk sürüklemez insanı kedere. Aşık olmam deme hiçbir güzele. Sen de bir gün belki kapılırsın, kim bilir. Dünyayı görmez olur gözlerin. Ah, sen de bir gün belki kapılırsın, kim bilir. Dünyayı görmez olur gözlerin. Sevilir, sevilir bir güzel, sevilir, verilir. Uğrunda bir ömür verilir, sevilir. Sevilir, sevilir bir güzel, sevilir, verilir. Uğrunda bir ömür verilir, sevilir. Sevilir, sevilir bir güzel, sevilir, verilir. Uğrunda bir ömür verilir, sevilir.